İlk soruyla başlıyoruz. Düğmeleri çevirip cevap vereceksiniz.
Elimizi böyle tutuyoruz, değil mi?
Evet. Yüzüklerin Efendisi'yle tanıdığımız Frodo Baggins hangi köylüdür? Mecidiyeköy. Doğru.
Çalışmıyor mu acaba?
Diğer soru, ismi Bülent olan kişinin ismi nedir?
Tanrı şahit ben daha önce bastım.
Önce bassanız yanardı.
Bak geç yanıyor.
Bu turumuz sona erdi. Şimdi bu 10.000 doları size atacağım. Tutarsanız sizin. Şimdi heceleme yarışması. Beach. Beach. Bravo. Sizinki geliyor. Ebu ve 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 onetum ve ve uge muge vuassas.
Ebe'nin transkripti.
Yanlış cevap. Evet, sizin kelimeniz. Nice. Nice. Harika.
Pilice mi yürüyor, yarışma mı yapıyor belli değil.
Barrak Paşa Pasajı.
Barrak pasa paşazı. E ama avradını halaya kaldırırım artık.
Yanlış cevap.
Bitches'a gelince küçük kelimeler, bana gelince eben kadar uzun.
Terbiye sınırlarını aşmayın.
Ne oldu atanamayan spiker, beni mi dövecek?